Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün bu sıcak yaz günlerinde sizleri serinletecek harika bir doğal organik portakal suyu nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Öncelikle benim kış ayından dondurduğum, buzluğa attığım portakallarım vardı. Eğer elinizde varsa, donuk değilse bir gün önceden ya da birkaç saat buzlukta bekletirseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Ben donmuş portakallarımı çıkardıktan sonra yaklaşık bir 10-15 dakika kadar birazcık buzlarının çözülmesini bekledim. Bunu yapmamızdaki amaç kabuklarının acısını suyumuza salmaması. Daha sonra küçük parçalar olacak şekilde doğradım. Rondoma aldım ve pürüzsüz olacak şekilde güzelce çekiyorum. Daha sonra onu bir kabıma alıyorum. Güzelce suyumu, şekerimi ve limon tuzumu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Malzemeler kısmı bu videonun altında net yazılı olacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Bu şekilde şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Tamamen eridiğine emin olduktan sonra ise bir süzgeç yardımıyla ya da bir bez yardımıyla güzelce süzerek şişelerimize ve sürahimize doldurabiliriz. Tamamen bu işlem bittikten sonra ise dolabınıza kaldırıp soğuk soğuk dilediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Toplamda 3 litrelik portakal suyu yaptım ben. Portakal miktarını bilerek çok tuttum. Biraz daha koyu kıvamlı olsun diye. Dilerseniz sizler portakal sayısını daha az da tutabilirsiniz. Benim tarifim bu şekildeydi. Eğer ki bu videomun sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.